Evet arkadaşlarım, cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bitcoin çökerken diplere doğru. Biz hala shorttayız, bozmadık pozisyonu. 47'den bu tarafa gidiyoruz bakalım. En azından madencilikten oluşan gelir azlığımızı bu taraftan telafi edelim diye düşündük. Bu arada dün derbi vardı, hatırlarsınız. Derbinin önüne geçen bir olay oldu. Maçın hakemi üzerinde Bitcoin işareti olan, geçmişte de benim şuralarda 3-4 tane bulunan birisinden hediye gelmişti bana. O şeyle, metal para gibi bir şeyle maçın başlama atışını yaptı. Ve o da <laughs> Türkiye gündemine oturdu bir anda. İlginç, aslında gündem olacak bir şey değil. Bence hakeme de soruşturma açmışlar ama bu da yanlış bir şey. Sonuçta ha bozuk 1 lirayla yazı tura atışını yapmış. Veyahut da işte siyah beyaz mesela o şey plastik bir şeyle yapıyorlarmış çoğu zaman da. Akşam ben de maçı izleyemedim ama bu Ahmet Çakar'ın yorumlarını izledim. O öyle anlatıyor. Yani Bitcoin parasıyla atması, bunun ne önemi var ki? Yani gündem olup maçın önüne geçecek veyahut da hakeme soruşturma açılacak ne gibi bir durum var anlayamadım. Aslına bakarsanız o paradan bizde de 3-4 tane vardı. Birkaç arkadaş da aldılar bizden. Birebir aynısı <laughs> hakemin kullandığı paranın. Arka tarafında da bu şekil çipler gibi bir şey var. Görüyorsunuz mu? Evet, görüyorsunuz zannedersem. Yani bunun maçın önüne geçmesi mantıksız bir olaydı. Bundan da ben birkaç arkadaşa hediye olarak vermiştim arkadaşlar. Çok da önemli bir şey değil bence. Ha bir tarafında 1 lira, bir tarafında Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi olan bir parayla başlatmış maçı veyahut da başlamadan önce böyle bir şeyle atmış. Önemli olan hani orada maksadı. Ama bu iyi bir şey bence. Yani Bitcoin hakikaten Türkiye'de önemli bir varlık, önemli bir şey. Ve burada hakemin hani topu hangi taraf alacak, kaleyi hangisi seçecek gibi bir durumu ortaya çıkarmak için yapılıyorsa ha bununla yapılmış, ha 1 lirayla yapılmış, ne fark eder yani? Bence hiçbir şey fark etmez. Ama gündem oldu. Bu da benim hoşuma da gitti işin açına bakarsanız. Diğer taraftan 2 gün önceki videomuzda arkadaşlar şoka uğramıştık bir anda. NiceHash LHR kilidini %100 oranında kırdığını açıklamıştı. Quick Miner'la olduğunu açıklamıştı. Ertesi gün bir anda bir de baktık. NBMiner dedi ki ben de dedi LHR kilidini %100 oranda açtım dedi. Bir de baktık ki işler karışmaya başladı. Herkes bir anda denemeye başladı. Hivos dünden beri çöplük gibi. Durmadan data error arızaları vesaire. Bir türlü riglerimizi işte istenilen driver'a güncelleyemedik. Güncelleyebilen arkadaşlar başarılı olamadılar. Bazıları başardılar, bazıları başaramadılar. Ben de sabahtan beri <laughs> deniyorum ama maalesef ben de çok fazla başarılı olamadım. 510 driver'ında olan rigim kazmaya devam ediyor ama diğerleri sorun çıkartıyor. Driver'ı güncelleyemiyorum. Diğer bir taraftan arkadaşlar videoda bir şeyler göstereceğim size ve bahsetmek istediğim şeyler de videonun sonunda var. Bir analizde bulunacağım. Şimdilik size ekran alıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlarım, dün akşamki bir anda ortaya çıkan bir fotoğraf vardı. Twitter'da falan da yankılandı bu. Yani bu kötü bir şey mi? Bence kötü bir şey değil. Az evvel parayı ben de gösterdim. Bende de mevcut bir tane kaldı. Şimdi ne olmuş yani? Ha 1 lirayla atmış, ha Bitcoin'le atmış. Yani burada bunu gündem yapacak veyahut da çok büyütecek, hakeme soruşturma açacak ne durum var? Önemli olan orada herhangi bir şeyle bunun atılması değil mi? Bitmiştir yani bence. Bence bitmiştir abi. Hani burada bunu çok büyütüp şey yapıp bir şey yapmaya gerek yok. Diğer taraftan Hivos'ta işte NB Miner'ın %100 LHR kilidini açtığını söylemiştik. Bu tarafta da denedik. Denedik ama şuradaki kafedeki riglerime girelim. Yani Hivos inanılmaz yavaş. İnanılmaz yavaş. Bakın şurada atmış kendini yukarıya. Atıyor yani. Burada çalışıyor. Bu rigde bir sorun yok. Ama görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Yani devamlı deniyorum. Ama bir türlü bunda başarı sağlayamadık. İşin açığını konuşmak gerekirse. Uzaktayım riglerden de hani yanına gidip klavye monitör bağlayıp driver atmam lazım. Atamıyorum da. Hive Shells çalışmıyor. Birlikte hatta deneyelim video içerisinde. Hive Shells çalışmıyor. Driver'ı yükseltemiyoruz. Yani driver'ı alçakta kalan arkadaşlar yükseltemiyor. Şu an inanılmaz bir yoğunluk var. Bence bundan ötürü öyle bir durum var.
Bunun bir anda ortaya çıkması da benim aklıma çeşitli soru işaretleri getirmiyor değil. Neden? Yani tam böyle zorluk bombasına karar verilecekken bilmem ne tutup da LHR kilidi aylardır kırılamıyordu da bir anda ne oldu da, yani ne değişti bir anda? Anlamak mümkün değil. Şimdi birkaç arkadaşım bu işi başarabildiler. Stabil kazdırmaya başladılar. Eğer stabil kazmıyorsa sizin de kartlarınız, driver'ı yani son versiyon olsa da bir güncelleyin arkadaşlar. Güncellemeyi, doğru düzgün güncellemeyi başarabilirseniz sonrasında kazım rahat bir şekilde gerçekleşiyor. Ben birkaç defa denedim, dediğim gibi hep ya yarıda kalıyor, ya ilerlemiyor, ya duruyor. Ya rigi bakın connect yani koptu gördüğünüz gibi. Session closed dedi. Yani çıkış yaptı. Buradan zaten connect'ten gelemeyeceğiz. Mecburen yeniden driver güncellemek lazım. Ha bunu en güzel yapabileceğiniz şekil ne arkadaşlar? Gideceksin, klavyeni alacaksın yanına, monitörünü alacaksın, rigine bağlayacaksın. O şekilde yapmam mantıklı ama bizim gibi uzaktan yönetenler için bu durum bir hayli zor. Bunu aktarmak istedim ama dediğim gibi driver örnek veriyorum, yükselttiniz bu driver'a. Hata verdi, kartın birincisi düşmeye başladı veyahut da kart reboot yapmaya başladı. Bunu driver'ı indirin arkadaşlar aşağıya. Geçmişteki videolardan izleyip yapabilirsiniz. Ardından yeniden bu driver'a güncelleyin son versiyona. Çözüm olacaktır. Muhtemelen driver'ı güncellerken yoğunluktan ötürü belki de eski driver'ı tam silemiyor veyahut da orada bir sorun oluyor. Onu çözmenin de tek yolu bu. Benim bu kartlarda kullandığım overclock ayarlarım bunlar. Şu an stabil olarak bunlarla kazabildiği için bunları kullanıyorum arkadaşlar. Eğer sizler de başarılı olursanız videonun altına yorum yapabilirsiniz. Hatta bizim takipçiler arkadaşlardan birisi bu işi başarmış. 4-5 saat boyunca stabil kazmaya başladı dedi. Dediğim gibi driver'ı önce düşürmüş, sonra yeniden yükseltmiş arkadaşlar ve başarılı olmuş. Bu konuyu da bu şekilde dile getirmiş olalım. Evet, bizim rig de gitti. Neyse arkadaşlar, bu konuyu da bu şekilde anlatmış olduk. Henüz şu anda dediğim gibi yani bir bug var, belki bir sorun var ve birkaç gün bunu beklediğimiz zaman çözüm olacaktır. Bunu NiceHash'ın çıkartmasının ardından bir anda NBMiner niye sürdü? Ufacık bir kodla bu iş çözülüyordu madem, neden şimdiye kadar yapmadılar falan. Bununla ilgili bir analiz yapacağım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlarım, yeniden birlikteyiz. Şimdi 32.500'lere kadar geldi Bitcoin. Bakalım Tesla'nın desteği var 29.000'de. O 29.000'lere gelecek mi? Gelirse Tesla oradan müdahale edecek mi? Göreceğiz. Bekleyeceğiz ve anlayacağız. Yani yapacak bir şey yok. Şu an bize düşen beklemek. Büyükler bir kavga etsinler bakalım aralarında, alanlar satanlar. Bir yerde buluşacaklardır fiyat olarak. Şu anda dünya vadeli borsalarına falan da bakıyorum arkadaşlar. İnanılmaz düşüş var. Nasdaq'ta, S&P'de, şunda bunda. Gözlüğe de alışamadım. Bazen düşüyor. O yüzden ip kullanmaya devam ediyorum. Bir dönem kullanalım dediler. Nasdaq'ta, S&P'de, Dow Jones'ta, Çin'de vesaire her yer, Nikkei borsasında falan filan her yerde çöküş var. Hong Kong kapalı bugün. Herhalde kendi resmi bayramları ondan dolayı. Bu arada Amerika'da işte Fed bir karar almıştı. Dedi ki bir önceki toplantıda Mayıs ayından itibaren dedi piyasadan 95 milyar dolar para çekeceğiz. Yerine de dedi ve o doları, yani çektiğimiz doları da yakacağız demişti. Gördüğümüz kadarıyla bu toplantıda son Mayıs ayında yaptıkları toplantı, yani Nisan ayının sonunda yaptıkları toplantıda da şöyle bir karar aldılar. Biz dediler 95 milyar dolarlık dolar yakma üzerine konuşmuştuk. Bunu dediler 47,5'a düşürdük. 3 ay boyunca 47,5 milyar dolarlık piyasadan çekim yapacağız. 3 aydan sonra 95 milyar dolar çekim yapacağız ve bu dolarları yakacağız dediler. Sonra ne oldu? Faiz artışıyla da birlikte beklenen son ortaya çıktı. Bir anda Amerikan borsalarındaki ve piyasalardaki hava, yani balondan bir miktar hava kaçmaya başladı. Bitcoin ve kripto paralar piyasasında da bu balonda bir sönme olması zaten beklenen bir şeydi. Ha bu balon mu? Bence değil kripto varlıklardaki. Şu an sadece orada bir spekülasyon var. Ve bu spekülasyonun olmasını da bekliyorduk zaten arkadaşlar. ABD 10 yıllık faizlerden birkaç videoda bahsetmiştim geçmişte. Dilimiz döndüğünce anlatmaya başlamıştım. 2020 Mart ayındaki çöküşten bahsetmiştim. Bunun sebebinin ABD 10 yıllıklardaki faize baktığımız zaman anlaşılabildiğini söylemiştim. Bu yıla girerken de bu yılın kripto varlıklarda toplama yılı, önümüzdeki yılın yine toplama yılı, 2023 sonu ve 2024 başında da Amerika'nın Fed'in yeniden para basmasıyla birlikte diğer merkez bankalarının da para basacağını ve bununla birlikte de kripto varlıklar piyasasına yeniden para girişi, büyük miktarda para girişi olabileceğini dile getirmiştik.
Peki arkadaşlar ne yapmak lazım? Herkes kendi göbeğini kendisi kesecek. Yapacak bir şey yok. Piyasa çöker mi? Çöker mi çökmez mi kimse bilmez. Defalarca 30 binlere geldik yazdan bu tarafa ve defalarca da geri yukarıya gittik. Ben düşüşleri kestirebiliyorum genelde ama yükselişte bulamıyorum. Yani şuradan döner diyemiyorum. Çünkü onu tahmin etmek çok zor. Ha bunun için bazı indikatörlerim var kullandığım. Ama bu indikatörler sadece yani oradaki pozisyon almamdaki %5'lik bir olasılık dahi değil. Çünkü teknik analizi arkadaşlar para çizer. Para ne isterse de o olur. Ekonomilerde böyledir. Para babaları derse ki hadi Bitcoin'de bir yükseliş yapalım. Bitcoin yükselir. Para girerse yükselir. Para çıkarsa düşer. Şu anda piyasada konuşulan, insanların bahsettiği şöyle bir şey var. Amerika'daki 4 tane büyük fon. Bunlar arkadaşlar piyasada sıkışmış durumda. Yani açtıkları pozisyonlar vesaire. Bundan dolayı elde ne varsa satıyorlar gibi bir durum var. Yani açtıkları pozisyonları kapatıyorlar ve nakite geçiyorlar gibi bir durum söylüyorlar. Ha bu ne kadar doğrudur ne kadar yalandır bilemem. Çünkü ben Amerika'da yaşayan birisi değilim ve uzaktan takip edebiliyoruz. VIX endeksi yani korku endeksi S&P 50'nin, tabii S&P'nin korku endeksi 30'un üzerine çıktı. 34'lere geldi hatta. Bu da önemli bir veri. Çünkü orada satış olduğu sürece bu korku endeksinde yükseliş oluyor. Amerika küresel piyasaların hepsine ve ekonomilere <clears throat> önderlik eden bir piyasa. Fed, dünya merkez bankalarının üzerinde bir merkez bankası gibi düşünmek lazım. Onlar ne karar alıyorlarsa dünya o tarafa doğru ilerleyecek zaten. Türkiye'deki TL biliyorsunuz ne kadar baskı altında yükselmemesi için ama yine de buna dahi dayanamıyor ve ufak ufak o da hareket etmeye başladı gibi. Şimdi bununla ilgili ne yapmak lazım? Hani ben vadeli pozisyonlarda bundan önce bir video açmıştım, göstermiştim size kazancımı. O videodan sonra yani bugün şu anda pozisyonumda 1200 dolar kârdayım ve hala kapatmadım. Yani o kapattığım pozisyonlardan sonra açtığım pozisyonda 1200 dolar kârdayım ve kapatmadım, bekliyorum. Beklemek mantıklı gibi geliyor bana. İnşallah aldanmayız, aldatılmayız.
Burada konuşmak istediğim bir şey var. Şimdi bir anda NiceHash LHR kilidini %100 oranında açtı. Açtıktan sonra daha 24 saat geçmeden NBMiner dedi ki ben de açtım dedi. Evet, hakikaten de açtı, görüyoruz. Ha şu an bir stabil değil, kararlı değil belki ama açtı abi adam. Başardı bunu, becerdi yani. Bunları şimdi göz önüne aldığın zaman benim aklıma değişik değişik şeyler geliyor. Mesela bu kodu Nvidia mı verdi NiceHash'a? Mesela ya geçen sene Haziran ayında 3060'lar 25 hash alıyordu. Şimdi 50 hash'e çıktı yani. Demek ki bunu kademe kademe belki Nvidia kart satarken bu kodu da sattı yani bizim ekskavatörlere. Olamaz mı? Değil mi? Olabilir. Veyahut da çoktan beridir vardı da bunlar yavaş yavaş. Çünkü geçmişte de neydi arkadaşlar? LOL Miner tık diye ben dedi %78'e çıkarttım. T-Rex ertesi gün %80'e çıkarttım dedi. Madem bu kadar basit çıkartmanız her gün yani çıkartsaydınız, en baştan çıkartsaydınız, ama öyle de olmuyor. Bununla ilgili mesela bu geçtiğimiz 29 Nisan'da Ethereum geliştiricilerin toplantısı vardı. O toplantıda hash ile ilgili mesela zorluk oranıyla, zorluk bombasıyla ilgili 17 dakikalık bir görüşme olmuştu. O görüşmede de bekleyelim görelim demişlerdi. Vitalik Buterin de ne demişti? Ben dedi işte zorluk bombasını atıp ağdaki blok süresi 30 saniyeye dahi çıksa %50 hash düşüşü olacağını zannetmiyorum demişti. Düşünmüyorum demişti. Onun eleştirilerini falan yaparken bir anda bir baktık arkadaşlar. LHR %100 açıldı. Şimdi LHR açıldığı zaman ağdaki zorluk artmıyor mu? Artacak. Çünkü daha daha çok hash olmuş olacak yani. Vitalik'in dediği doğru çıktı gibi yani. Ama demek ki bunda bir şeyler var. Yani öyle basit konular değil. Evet, basit konular değil. Milyarlarca dolarlık bir şey. Ethereum deyince akla milyarlarca dolar geliyor. Kripto varlıkların %67'si civarını en son okuduğum bir makalede üzerinde taşıyan bir ağdan bahsediyoruz. Demek ki bu işler biraz da danışıklı dövüş gibi. Yani bahse girerim diyerek yaptığı bu iş demek ki danışıklı dövüş gibi. Şimdi NiceHash %100 satın aldı diyelim Nvidia'dan LHR kilidinin yazılımını ki ne kadar para vermiştir onu da bilmiyoruz.
NBMiner da almış demek ki. Ya bir anda tık diye neler yaptılar. Ha şu an stabil değil, kararlı değil ama kararlı hale mutlaka gelecektir. O yüzden diyorum ki kripto varlıklarda bulunan hiç kimse masum değil arkadaşlar. En çok savunan kişiden tutun da en az savunanlara kadar. Kripto varlıklarla birlikte olan kişilerin %100'ü menfaatine düşkün kişiler ama menfaatin yanı sıra, yani menfaat derken burada çıkar amaçlı bir suç örgütü gibi bir menfaatlenmeden bahsetmiyoruz. Burada menfaat demek işte geçimliğimizi kazanacak kadar veyahut da işte daha iyi geçinmek için yaptığımız atılımlardan bahsediyoruz. Yani onu dile getirmek istiyorum sizlere. Hepimiz menfaat için kripto varlıklarla birlikteyiz. Ama burada tutup da hani bunu çıkar amaçlı bir örgüt vesaire dememek lazım. Diğer taraftan ben <clears throat> dediğim gibi riglerimin Nvidia driverlarını güncelleyemedim. Bir yandan da tek kartın düştüğünü gördüm. NB Miner'dan bir açıklama geldi. Dediler ki overclock'taki memory clock ayarını 330 civarında düşürürseniz stabil hale gelir. Olmadı. İşte bir arkadaşım denedi. Driver'ı indirdi. Yeniden son versiyona güncelledi. Düzeldi gibi gözüküyor onunki. Driver güncellerken rigleri çevrim dışı kalan arkadaşlar oldu. Bugün çok fazla <laughs> yani. İnanılmaz yoğunlukta telefon görüşmeleri yapıyoruz. Herkese de tek tek anlatıyoruz ama dediğim gibi yani anlatmakta bir şey yapmıyor. Ben de kendi riglerimden sadece bir tanesini yapabildim. Diğerleri olduğu gibi duruyor. O da hata vermeye devam ediyor. Bu konuda şu anda ben beklemeyi tavsiye ediyorum. Biraz bekleyelim bakalım. Bekledikten sonra ortaya çıkan durumla ilgili hareket ederiz. Ama ben beklemeyeceğim diyenler için de dediğim gibi ya monitörünü klavyesini alacak rigin başında Nvidia Driver Update yazarak update edecek. Ardından NB Miner'a geçirip son versiyonla ardından bize verilen ve videonun altında bulunan kodu kopyalayıp oraya yapıştıracak. Ya da dediğim gibi yani Nvidia driver'ı yükseltip düşürecek ya da overclock ayarını biraz aşağıya çekecek, memory ayarını, memory clock ayarını ondan sonra çözülecek. Bakalım 13 Mayıs'ta gece 12 Türkiye saatiyle 12 itibariyle riglerimizi başka coinlere geçireceğiz. Bir günlük bence yani kötü olmaz. Bir günlük herkes diş sıkabilir. Bir günlük kazancımız az olabilir. Ama belki bu gelecek için çok büyük şey fayda verecek bizler için. Katılırsınız katılmazsınız, videonun altına baktım şöyle. Okudum bazı yorumları, değerlendirdik, konuştuk orada. Orada da gördüğüm kadarıyla bizi işte takip eden insanların bir hayli de gücü var.
Hele bir tane yorum çok hoşuma gitti. 70 MH hızım var diyor. Ben de diyor katılacağım diyor. Helal olsun sana dedim. Helal olsun. Tebrikler, o arkadaşa selamlar buradan. Yani azı çoğu yok. Katılmak lazım. En azından yani hani karınca misali tarafın belli olsun abi. Karınca nasıl tarafını belli ettiyse biz de tarafımızı belli edelim. Ben böyle düşünüyorum. Şu anda bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.